Ne kırmızı odaymış arkadaş.
Kırmızı oda.
Demedin mi arkadaşım? Daha finalde benimle dalga geçerek oyunu bana veriyor. Şimdi ne yüzle buraya çağırdın deyip kapıyı kapatıp çekip gitmedin mi?
İşte onu unuttum söylemeyi. Aslında onu sormak istiyordum ona.
Gamze gördüğünde çekip çıkacaktın ya.
Gelsin, Aycan'ı çağırıyorum.
Gamze şunu kapatır mısın? Yanacak. Lütfen kapatabilir misiniz? Zahmet oldu, sağ ol canım.
Sen de çağırsana Gökhan'ı, belki iyi gelir, konuşursunuz.
İstemiyorum, çağırmayacağım.
Ne haber?
Ne haber?
İyi. Ne kadar cici olmuşsun.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Hiç. Aynı, neler yapayım? Ev halkı. Uğraşmacılar sen.
İyi, dünden beri nasıl hissediyorsun kendini?
Güzel. Mutlu.
Güzel, mutlu.
Ya mutlu işte ama çok büyük bir cesaret gösterdin. Çok teşekkür ederim. O an kendimi o kadar iyi hissettim ki.
Ya şunu bilmeni isterim. Gerçekten içimden geldiği için yaptım bunu. Gerçekten içimden koptuğu için geldim yanına. Şöyle düşünüyorum. Yani şimdi ben büyük adımlar atmaktan çekinirim. Değer verdiğim kişiye karşı, yani şu anlamda yavaş yavaş, yavaş yavaş bazı şeylerin gelişmesini isterim. İçimde şöyle bir şeyler var. Yani evet, biz iyi anlaşıyoruz seninle. Evet. Güzel paylaşımlarımız var. Bilmem, belki bir yola gireriz. Belki bir şeyler olur. Ya heyecanlanıyorum tabii bunları konuşurken ama kafam karışık. Bak benim de karışık. Ya dünden beri benim de kafam karışık. Yani şu an ne söyleyeceğimi de bilmiyorum sana karşı ama yani.
Hayır, bir anda o kadar karışıkken bir anda nasıl yanıma gelebildin o zaman? Böyle büyük bir cesaret abi.
Ya gerçekten inan burada bak tam buradan hissettim.
Gidebilirim. Ya gitseydim?
Bak tam buradan hissettim ve geldim.
Özür dilerim.
Üzüldün mü ben? Gitmene mi? Seni zaten göndermeyecektim ki.
Aycan yazdın orada.
Tam Aycan yazdım.
Yok yok, o konuyu açmıyorum.
Yani Aycan konusunu açıkladım sana, biliyorsun yani.
İyi ki de öyle yaptın. Yo, ben de seninle aynı olduğum için seni yakın buluyorum zaten.
Çünkü seninle bir durum, yani zaten arkadaşça bir durumumuz var ama ben aslında erkekler evinde de şöyle söyledim. Bizim Aycan'la gözlerimiz konuşuyor ama daha ağızlarımız konuşmadı dedim. Yani ya böyle bir durum var içimde yani ama işte bunu sana açıklamak da beni biraz heyecanlandırıyor. Ellerimin içi terledi ya.
<laughs> Benim de.
Ya işte böyle. Ya senin de düşüncelerin çok önemli benim için.
Yeni aday geldi bana, biliyor musun?
Yeni adayın bana şu an karşı bir saygısızlığı yok. O yüzden ben yeni adayı konuşmak istemiyorum. Çok kayla aldığım bir durum yok yani.
<laughs> Tepkini merak ettim. Ona da söyledim, evdekilere de söyledim. Evet, yanıma bir cesaretle geldin. Çok da güzeldi.
Hı hı.
Çok büyük bir yüreklilikti ama ben dedim hani şu an bir şey yok.
Zaten şu an tepkilerin beni mutlu ediyor. Yani şu an bir şey söylemeyeyim. Daha fazla bir şey söylemek istemiyorum.
İsteyerek yapmıyorum. Demin ne kadar böyle nüt gibi oturuyordum. Şu an niye böyle oldu ben de bilmiyorum.
Sevgi pıtırcığı ya.
<laughs> Pıtırcık.
Ya işte Aycan böyle. Yani ilk defa bunları söylüyorum belki sana. Yani belki bir yola gireriz seninle. Belki yani bilmiyorum yani böyle bir şeyler düşünüyorum ama.
Hani çaba, hani uğraşmadın, hiçbir şey yapmadın.
Ne yapmam lazım?
Valla Mehtap'la dans ederken, başkalarına şiir yazarken hiç böyle ne yapmam lazım demiyordum.
<laughs> Ya evet, onlar sonuçta bir özür mahiyetinde yapılan şeylerdi ama bu bambaşka bir durum benim için.
Özür mahiyetinde.
Bu bambaşka, daha büyük bir durum. Sabredeceksin.
Sabret, daha sabret.
Belki bekleyeceksin. Yani bunlar bu konuda beni sıkıştırma bak şu an.
Ya gitseydim aday tanıtanır mıydın?
Ha, şöyle söyleyeyim sana. Ne dedim ben sana? Tam buradan hissettiğim için senin yanına geldim. Eğer sen gitseydin gerçekten benim için burada çok zor dakikalar olurdu. Bak gerçekten zor, zor dakika. Yani sana açıklamadım belki bazı şeyleri. İçimdeki hislerimi sana söylemedim.
Konuşamadık ki dünden sonra.
Bak seninle konuşurken böyle ke gibi konuşuyorum, anladın mı?
Ben de kekeliyorum, ne büyük.
Yani bu tam olması gereken zamanda oldu Aycan.
Ne gene?
Tam olması gereken zamanda senin yanında olduğumu düşünüyorum.
Evet.
Bak biraz garip oldu.
Çok büyük destek oldum.
Tamam. Yani yanına gelmem, ilk önce seni yazdım gitmen için arkadan hani senin yanına gelmem falan. Hani başka türlü düşünebilirsin ama kardeşim dediğim adamın...
Yok. Tam aksine çok doğru zamanda oldu.
Evet. Evet.
Bak başka bir zamanda gelseydin ya da bugün gelseydin mesela böyle olmayacaktı. O zaman benim gitme şansım vardı ve sen, ya bu benim için çok önemli, tamam mı? Bu bir yüreklilik ya, sen orada benim gitme ihtimalime karşı yanıma geldin. Ne kadar mutlu oldum.
Bak bu reaksiyonu benim duygularım veriyor.
Bu evde beni hiç kimse böyle desteklememiş. Seni kadar o an öyle mutlu etmemişti, anladın mı?
Ya mutlu olmanı seviniyorum.
İlk kez yanımda birinin olduğunu hissettim.
Mutlu olmanı seviyorum. Hissiyat, yani hissiyatıma lütfen güven çünkü beynimle hareket etmiyorum. Tamamıyla burayla hareket ediyorum şu an. Böyle.
Çok saçma hareketler.
Ya senin de tabii dünden sonra düşüncelerin, yani böyle bir şey olursa yani birbirimize şu an ufak ufak açılmaya başladık, farkındayım. Yani derken gidelim.
Tamam, teşekkür ederim.
Hadi.
Bence sen o sorunu kimde ara bak biliyor musun?
Aycan ağlıyor musun?
O sorun kimde biliyor musun Didemciğim?
Aycan ne oldu?
Sende değil belki Adnan'da.
Ne oldu?
Çünkü bak, arkadan konuşan Adnan.
Bence
Onur istemiyorum mu dedi?
Anladın mı?
Ne dedi?
İstemiyormuş.
Gamze'yi mi seviyormuş?
Ay küçük yılan o kesti ya. Sen var ya ne kadar fenasın.
Bana sataşmazlarsa işler rast gitmiyor.
Rast gitmez.
Yok.
Gitmez. Çünkü bu evde senden başka kimse yok.
Benim üstümden patlayacaklar.
Evet.
Damatlar evinde Gökhan, gelinler evinde Gamze. Başı biz çekiyoruz.
Evet. Enişteciğim.
Oldu orada şey.
Ama Gökhan'la hep bir kıyaslama yapıyor kendini Gamze.
Yok yok. Bak orada Gökhan'la kavga edip patlıyorlar. Burada Gamze'yle kavga edip patlıyorlar. Amaç bu.
Gökhan'la karakterinin benzediğini mi düşünüyorsun sen?
söylüyorum.
Benzetiyor musun kendini yani?
Yakın buluyor ki Gökhan da Rabia'yı destekliyor. Hep sürekli söylüyor.
Ama daha yeni yakın bulmaya başladı ya, önceden göremediği neydi onu merak ediyorum.
Önceden böyle yapıyordu.
Yani 2 haftadır gördüğü şeyi niye önceden görememiş? Niye şu an Gökhan olmuş?
Canı şu an görmek istemiş. Gözlerini şu an açmış değil mi?
Evet, şu an çünkü Gökrapsınız.
Rabia ne kadar çok polyanasın ya.
Önceden o Gökhan'dı.
Çok polyanasın ya.
Hayır, hiç de değil bir kere. Benim arkadaşım...
Tamamen öyleydi.
Ben Gamze'ye güveniyorum, tamam mı?
Güven.
Gamze ilişkisi olan birine asla asla yanlış bir şey yapmaz değil mi kardeşim?
Gamze güvenilmez bir insan demiyorum. Bak Gamze gerçekten güvenilir bir kız aslında.
Evet, güveniyorum.
Anladın mı? Ama bazen tepkileri yanlış.
Evet, Fevri.
Senin gibi.
Bak sen de hala Didem'i kafana takıyorsun. Niye Didem'i?
Takmıyorum, cevap vermiyorum ki. Susuyorum, susuyorum kaç dakikadır.
Ben yapamıyorum seninle konuşmadan. Çok alışmışım sana. Sesine alışmışım.
Bak. Resmen seninle dalga geçiyor şu anda.
Dalga geçen kendiyle dalga geçer canım.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.